Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight.
Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir göle geldik. Bayağı bir yol geldik. Burası böyle alabalık tesislerinin olduğu bir göl. Ee, güzel bir baraj. Çok fazla koyu var. Girintili çıkıntılı, çok karışık bir göl. Ee, şimdi biraz buradan attık ama balık alamadık. Vuruş olmadı. Evet, şimdi başka bir mevkisine geçeceğiz. Çadır kurmak için de uygun bir yer arayacağız. Mehmet Akyol şimdi e, haritadan yer beğenmeye çalışıyor. Burun. Karşı kıyı var bir tane. Sivri bir burun var. Şu ilerideki sivri burnun altına inmeyi düşünüyoruz. Orası güzel gibi. Derin görünüyor. Bakalım bugün uygun bir yer bulup güzel balıklar yakalayabilecek miyiz? Bilmediğimiz bir baraj. üç sene önce gelmiştik değil mi Mehmet abi?
Aynen.
üç sene önce gelmiştik. Ama alabalık avı için gelmiştik. Nisan ayı mıydı neydi? Alabalık sezonu yeni açılmıştı. Büyük alabalıkların olduğunu söylediler. Yakalayan arkadaşlar oldu. Ama biz o zaman da hiçbir şey yakalayamadan geri dönmüştük. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Şöyle bir yer değiştirelim bakalım.
Ya oğlum benim internet gitti. Hı?
Allah Allah.
Bağlantıda mı bir şey var?
Arkada kayamaya yoktu değil mi? Vurmuyor ama küt diye. Evet arkadaşlar, yine küçük bir koya ağ atmışlar. Ay, çektim bir kısmını ama zaten bok yemiş eski bir ağ. Profesyonel atılmış bir şeydir. Bunu ya köylü attı ya çocuklar attı. Bakın, yengeç takılmış, yazık ya. Birkaç tane de bacağı kopmuş. Ama herhalde o yengeçlerin bacakları geri çıkıyordu. Bunu sağlarsak belki yaşar.
Birkaç bacağıyla da olsa yaşar herhalde. Evet. İp kurşun var bunda. Kurşunlu ip. Normal büyük kurşunlardan olsaydı kesip alacaktım da. Neyse akşama buraya alabalıkçılar gelir onlar. Yakar. Şu an ıslak olduğu için yanmaz bu. Buraya yem basacağız. Kocaman bak, gördün mü? Bu yedi sekiz kilo. Şu ileride de var bir tane, gördüm, kocaman gidiyor. iki üç tane. Evet arkadaşlar, bir koy bulduk ve burada Aboş! Sığ yerde dört beş tane geziyor. Hepsi yedi sekiz kilo. Mehmet abi. Şu sığ yer var ya. Sazan kaynıyor. Gece biz buradan alırız muhtemelen. Şş. Ha, önünde önünde Mehmet abi, önündeler. dört beş tane var önünde. Açığa doğru, ileri doğru at. İleri doğru at. Dolaştı senin oltan. Şu an kurşunun dolaştı. Şş. Abo. Şurada suyun üstü var ya, sazan kaynıyor. beş kilo, yedi kilo, sekiz kilo. Her yer, her yer. Şu, şu sol taraf var ya. Sığ yer var ya, ora falan kaynıyor. Bak tepeden çekmeye çalışacağım. Şş. Hiç gezme. Burada fazla gezmeyeceğiz bak.
Açarım. Evet arkadaşlar, şu ağacın etrafı üç beş kiloluk sazanlarla dolu.
En az seksen doksan tane sazan görünüyor. seksen doksan tane sazan görünüyor. Evet arkadaşlar. Sazanları gördüğümüz koya yerleşmeye karar verdik. Sehpayı hemen şuraya kurdum. Sazanların çamuru karıştırdığı kıyıya doğru attım sığ yere. Şu ilerideki otlara yakın atmadım. Tam orta seviyeye attım çünkü balık vurduğunda gidip otlara girerdi. Sehpam burada. Hemen şöyle şu noktayı da düzledim. Şimdi çadırı da buraya kuracağım. Arabam yanımda. Yanıma kadar indirdim arabayı. Burası bir derin bir koy. Su çekildiği için bura böyle dümdüz kalmış. Şimdi tam buraya çadırı kuracağım. Şöyle biraz ayağımla düzledim burayı. Evet arkadaşlar, bu da yeni aldım Kudos'un çadırı. Buraya özel kazık çantasının olduğu bölüm.
Kazıklar burada. Evet. Şu çadırı yavaş yavaş açalım bakalım. Çadırların kurulumu zor sanılıyor ama aslında hiç de zor değil. Şöyle açıyoruz iki tarafı. Çubuk takma geçirme derdi yok. Şöyle atıyoruz. Sonra ek yerlerinden birbirine ekleyeceğiz. Sonra kaldırıvereceğiz hava yukarı doğru. Evet, şurası kendiliğinden girmiş bile. Şurada girdi. Şurası da kendiliğinden girmiş. Şurayı da biz takalım. Burası kaldı. Şöyle takıveriyoruz. Hepsini tek tek taktık mı işlem bitiyor. Evet. Öyle kaldı. Şu en alttaki kalmış. Bunu da taktık mı tamam. Evet, hepsini taktık. Şimdi şunu şöyle ittirip şöyle yerine takacağız. Evet arkadaşlar, bu çadır yarışmada kullandığımız çadır. Daha önce kullandığım için kurulumunu biliyorum. Şimdi kayışı var. Şu kayışı alıyoruz. Şöyle. Burada bir tane klipsi var. Şu alttaki klipse geçiriyoruz yerine. Bu gergi şöyle kastırıyor. Şu torbasında da boruları var.
Şimdi şu en arka, şu ondan sonraki orta, şu da en baş. Önce ön tarafı bir gönderelim. Evet, sonra şunu takacağız. Şuradan. Bunu da buraya takacağız. Tabii şöyle çekip gerdirip kapatmamız gerekiyor. Sonuncu parçamız da şu. Bu da alt uç. Bunu da şöyle takıyoruz. Bunu da şu alttaki deliğe şöyle gerdireceğiz. Sistem bu. Evet, çadırımız ayağa kalktı. Bu kadar basit. Önden takarak arkaya doğru geliyoruz. Direkt kalkıyor ayağa. Hiçbir zorluğu yok. Çubukla mubukla uğraşmadım. İşte bazı arkadaşlar bunun kurulumunu zor zannediyor. Aslında çok kolay. Evet, bu kadar basit. Şimdi öndeki, arkadaki bütün çubuklarını, kazıklarını çakacağım. Şöyle bir yönünü düzeltelim. Şu düzlediğim yere doğru çekeceğim, çekmem gerekiyor. Heh. Şimdi şuradan üç beş tane kazık alayım. Önce şu arkayı bir çapraz bir şekilde şöyle çaktık. Ondan sonra şöyle bir bakalım açısı nasıl. İyi gibi. Şuraya da bir tane çaktık. Bir tane de bu köşesine. Evet, şöyle ayağımla bastım.
Evet, çadır biraz kendine geldi. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz kamp alanı şurası. Şuradan oltalarımızı gönderdik. Sehpamız şurada. İki şamandıra, iki tane, üç tane rig gönderdim. Ama balık vurmadı şu anda. Karşı kıyıda atlıyorlar. Ben de koyun karşı kıyısına geçtim. Şimdi şu ilerideki burundan biraz deneyeceğim. Mehmet abi de o tarafa gidiyor. Şurada tepenin kenarında. Orada büyük sazanların atladığını gördük. Şimdi orada biraz deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Saat dokuz mu? Saat kaç? dokuz buçuk gibi falan saat. Bir tane güzel bir aynalı vurdu. Işıklı şamandıraya. Evet, şöyle ağzı doğuştan yamuk bir sazan. Sakat bir sazan yani. İki buçuk kiloluk gibi bir sazan. İğneyi çıkartabilecek miyim bakalım ağzından. Heh, çıktı. İpe bağlayayım bari.